Evet, selam kardeşim, hoş geldin. Evet, Cem Pek Sezer.
Merhabalar, hoş bulduk. Evet, hoş bulduk.
Hoş geldin kardeşim stüdyomuza.
Çok memnun oldum.
Merak ediyorum, çok güzel bir kitap çıkarmışsın.
Evet.
Bu kitabın içeriği nedir? Ayvalık'ta yaşıyorsun. Tamam, biraz bu kitaptan bahseder misin?
Evet, Ayvalık'ta yaşıyorum.
Çok enteresan bir kitap çünkü uzayla ilgili ben de merak ediyorum böyle uzaydan.
Evet.
Hem sohbet edelim, buyurun.
Eee, bu kitabın içeriği, eee, gezegenimizi ziyaret eden, bundan binlerce yıl önce Antik Sümer, Antik Mısır, baktığınız zaman tarihlerine sürekli olarak gökyüzünden gelen bir takım dünya dışı zeki yaşamları anlatan, bir takım mitolojilere konu olan, eee, olayları da anlatıyor içerisinde ve içerisinde, eee, yirmi birinci yüzyıla ait olan, eee, ve bu dönemde yaşadığımız dünya dışı zeki yaşam formları tarafından ziyaret edilen, eee, insanlar, yakın karşılaşma yaşayan, eee, sizden benim aynen böyle, eee, görüştüğüm gibi görüşen ve bunları bir şekilde, eee, insanlar kendi aralarında paylaşıyorlar. Fakat bunu bir şekilde açıklayamıyorlar. Bu
Neden açıklamıyorum? Ondan, eğer var olduğuna inanıyor musun yani başka bir gezegenlerde? Bizden daha mı güçlüler?
kesinlikle, eee, evrende kesinlikle yalnız olmadığımıza, eee, inanıyorum.
Tamam mı?
Kesinlikle yalnız değiliz. Çünkü sayısız gezegen, galaksiler, bu kadar büyük bir kainat bizden, eee, gelişmiş tabii ki de başka, eee, uygarlıkların olduğuna inanıyorum.
İnanıyorsunuz.
Evet.
Hmm. Bu kitabı çıkardınız.
Evet, bu kitabı çıkarttım.
Ya başka başka bir evet boyuttan gelen ziyaretçiler çok enteresan yani. Mesela ben geçenlerde mesela bir otobüs şey gördüm, ışıklar gördüm böyle.
Evet.
Yani e, bir elli tane falan yan yana.
Hı hı.
Ne, nedir?
Evet, onlar aslında, eee, Elon Musk'ın, eee, Starlink uyduları. Fakat bu uyduların da yapılma teknolojisi dış dünyadan gelen bilgiler bazında yapıldı çoğu. Yani şu anda, eee, Android telefonlarımız, bilgisayarlar, hologram sistemler, bunlara baktığınız zaman hepsi aslında birer, eee, dünya dışı zeki yaşam formları tarafından da verilen bilgiler doğrultusunda.
Veriler.
Evet, çünkü, eee, bazı kaynaklarda, eee, bilim insanlarının bu tür varlıklarla iletişimde oldukları ve teknolojiyi dünyaya aktardıkları da söyleniyor, iddia ediliyor.
Peki Cem hangi okul okudun?
Ben, eee, Okan Üniversitesi'nde okudum. Grafik Tasarım bölümü. Şu anda Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde veteriner teknikerliği okuyorum.
Vay be, nereden nereye döndün yani?
Evet.
Çok enteresan. <laughs> Veteriner olacaksın diyorsun yani.
Evet. Evet.
Peki bunu nereden yani böyle sardın yani uzayda ilgilenmek?
Eee, benim, eee, çocukluğumdan beri çok ilgim vardı. Uzaya özellikle çok ilgim vardı. Baktığım zaman, eee, orada mutlaka birilerinin yaşadığını, eee, düşünüyordum, hayal ediyordum tabii.
Hayal ediyorsun. Hiç gö- denk geldin mi? Böyle bir şey oldu mu?
Benim U F O gözlemlerim çok oldu.
Benim.
Eee, Ayvalık'ta çok oldu.
Hı hı.
Eee, yani defalarca yaşadım ve bunlar kesinlikle, eee, Çin feneri, hava balonu, işte bir uydu, bir uçak kesinlikle değil. Çünkü bu kadar ani manevralar yapan, bu kadar e, bir anda varken bir anda yok olan cisimler kesinlikle e, insan yapımı olamaz. E, yani sırf ben değil, bunu dünyada binlerce, milyonlarca gören tanıklar var. Bunların video kayıtları var, fotoğraf kayıtları var.
Çok açıklanmıyor.
E, aslında biraz açıklanmaya başlandı.
Yavaş yavaş.
E, dünya devletleri tarafından yavaş yavaş hem e, NASA gibi kurumlar e, hem de belirli devletler artık bunu yavaş yavaş kamuoyuna açıklamaya başladı.
Peki Cem, gerçekten çok güzel bir kitap hazırlamış kardeşim. Sana çok teşekkür ediyorum. Bu kitabı nereden alabilirler?
E, bu kitabı e, kitapyurdu nokta com üzerinden e, Kitapyurdu Doğrudan Yayıncılık e, tarafından e, temin edebilirler.
Peki bir imza günü yapacak mısın Ayvalık'ta?
E, yapmayı düşünüyorum. Evet, yapacağım.
Süper. Vallahi ben de merak ediyorum. Ben hatta bir Nikon P dokuz ve bin var bende.
Hı hı.
Ee, dokuz vardı, bini aldım.
Hı hı.
Giriyorum, ayın içine giriyorum ben. Zoom yapıyorum.
Hı hı. Evet.
Araştırıyorum yani. Böyle çok meraklarım var böyle.
Çok çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel. Ben de e, senin gibi düşünüyorum. Yani biz sadece biz yokuz diyorum.
Kesinlikle.
Evet, bakalım İnşallah ne, ileride ne olacak?
Kesinlikle. Bakalım. <laughs>
O zaman bu me-, kitabı merak ediyorum arkadaşlar. Herkes alsın diyoruz bu kitabı. Çok merak etsinler. İnternetten girip alsınlar. Arkadaşımız Ayvalık'ta uzay üzerine çok güzel kitap hazırlamış. Kardeşim çok teşekkür ediyoruz. Bu kitabı senden imza olarak alıyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Fiyatı ne kadar? Herkes soruyor.
E, fiyatı şu an e, kırk yedi T L.
kırk yedi T L. Para değil arkadaşlar. Çok güzel şeyler yazıyor çünkü. Sürpriz olsun diyoruz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun efendim.